Patlatayım mı? Patlat. Şişireyim mi? Şişir. Ne yapayım? Şişir. Balonu şişir, balonu. Ne? Balonu şişir. Sakızı balon değil bu sakız. Balon. Şişir. Şişiriyorum. Ben ben. Sen de mi şişireceksin? Ben şişireyim. Ağzından al. <laughs> ben yiyeceğim. Aç ağzını tükürüyorum sakızı. Güzel, hadi tükür. <laughs> Yok mu? Bak, bak, bak. Aa. Bu yaksana. <laughs> ya. Nasıl bırakayım? Kırıyorsun. Gerek Vitesi bırak. Bırak. Sonra dayı bir daha bizi almayacak. Ya <laughs> bırak sana şu vitesi. <laughs> bak sakızı şişirmem. Atalım. <gülüyor> salak. <gülüyor> Oğlum sen salak mısın? Ha? Çiko. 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 Çiko de bakayım. Yok Çiko yok. Bitti. Fren yapayım ağzın vursun mu? Bitti. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana <laughs> bak.